Henley Pasaport Endeksinin 2025 verilerine göre dünyanın en güçlü pasaportlarına sahip ülkeleri açıklanmış. Evet, böyle haberler çıktı tabii doğal olarak insan kendi ülkesine bakıyor. Hemen biz neredeyiz? Ama bizden önce uzun zamandır gerçi bilinen bir şey. Bu hep en üstte duruyor. Singapur. Singapur bu listede birinci sırada. Yani dünyanın en çok itibar gören pasaportu Singapur pasaportuymuş. Tam 195 ülkeye vizesiz giriş hakkı varmış Singapurluların. Bunu takip edenler Japonlar olmuş. 193 ülkeye vizesiz girebiliyorlarmış Japonlar. Daha sonra da Almanya, Fransa, İtalya, İspanya, Güney Kore ve Finlandiya 192 ülkeyle onları takip ediyormuş. ABD'ye bakmışlar. ABD 2025'te 186 ülkeye ABD vatandaşları vizesiz girebiliyormuş. Türkiye'ye gelince de Türkiye bu listede 46. sıradaymış. Yani artık girebildiğimiz, vizesiz girebildiğimiz ülkeleri herhalde siz bilebiliyorsunuzdur. Hangi ülkeler? Bırakınız vizesiz girebilmeyi ülkeleri, vizeyle girebilmeye de razıyız. Yeter ki biz vizeye başvuralım, o koşu vizeyi alabilelim yeter ki. Ama vize almak da bizim için artık bir kabusa döndü. Uzun zamandır vatandaşlarımız Türk Dışişleri neden bu konuda hiçbir şey yapmıyor? Yani Türkiye'nin vatandaşları büyük bir çoğunluğu Schengen vizesi alamıyor. Bırakınız Schengen vizesi almaya. Schengen vizesi almak için aracı kurumlar artık, çünkü konsolosluklar, büyük şeyler, konsolosluklar bunlarla hiç uğraşmıyor. Direkt diyor ki bilmem ne şirketiyle biz anlaştık, oraya devrettik, oraya gideceksin. Yani hiç muhatap olmuyor konsolosluk. Herkes o tarafa gidiyor. O bilmem ne şirkete. O şirketler artık para babası, para kapısı olmuşlar. Sen diyor normal Schengen'e başvurursak zaten oho, sana randevu bile gelmez. Ben sana seni VIP'ten alırsak falan filan. VIP'te niye? Anamın kaşının gözünün hayrına ya da bana benim hayrıma almayacak. VIP için biraz daha bilmem ne kadar daha para ver, sen bana vereceksin ki senin dosyayı önden alalım falan. Tamamen ticarete dönmüş. Yani insanlar vize alamıyorlar. Büyük bir çoğunluğu Schengen vizesi alamıyor. Dediğim gibi bırakınız vizeyi, randevu bile alamıyor. Ya da alamadığını iddia ediyor. Bununla ilgili çok tabii şikayet gitti Türk yetkililere. Belki onlar da Avrupalı yetkililere ilettiler ki Avrupa Parlamentosu Türkiye'de yapıldığı gibi reddedilen vize başvuruyla ilgili olarak bir açıklama getirdi. Haberi var. Yani demişler ki böyle bir intiba oluştu. Türkiye'lilere, Türklere randevu verilmiyor. Bırakınız vize, randevu bile verilmiyor falan. Bu gerçeği yansıtmamaktadır demiş. Türkiye raporunda buna yer vermiş. 2023 yılı Schengen vize başvuruları verilerini paylaşmış. Buna göre Türkiye'nin vize başvuru reddetme oranı %15,7 iken %16,1'e yükselmiş. Yani öyle çok da büyük bir yükselme yok. En çok vize reddi veren ülkeye baktık. Merak ettim listede Estonya'ymış. Estonya bize vize vermiyormuş. Çok da fifi. Allah aşkına Estonya'ya gitmeye isteyeniniz kim? Ha, niye gitmek istiyorsunuz? Hiç de aklımın ucundan geçmez Estonya'ya gitmek. Yani zaten başvursam belki bana da vermeyeceklermiş. Bak çünkü en çok bizim Türk vatandaşlarının vizesini reddeden ülke Estonya'ymış. Hayır, Bir şey kaçıracaktım ağzımdan. Sevsinler Estonya'yı. Estonya bunu şöyle açıklamış. Çünkü nihai hedefin Estonya olmadığına kanaat getirmişler. Yani bizden vize istiyorsunuz ama esas amacınız Estonya'ya gelmek değil. Niyetiniz başka. Ha, Estonya da burada haklı gerçi. <laughs> Yani öyle şimdi. Estonya. Ha, bizim Türkler çünkü kurnazdır. Abi ben şimdi Yunanistan'a başvursam kesin red yerim. Efendim söyleyeyim, Romanya'dan, Bulgaristan'dan, İtalya'dan, onlar kesin Fransa'dan red yerim. Ve o kendi küçük kafasıyla herhalde gözüne kestirdim. Böyle dandik bir ülke bulayım falan filan. Tırnak içinde diyorum tabii dandik. Ha, Estonya. Ben buradan kesin yırtarım diye. Büyük ihtimalle Estonya'da ha, öyle mi? Siz bizi öyle üfürükten tayyare selam söyle yare öyle yok. Tabii biz de vermiyoruz size deyip Estonya vizeleri başvurularını reddetmiş. Reddede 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 de bu listede, yani Türklerin en çok vize başvurusunu reddeden ülke listesinde birinci <laughs> sıraya gelmiş. Açıkça şunu söylemeye çalışıyor. Sizin bize gelmeniz kardeşim turistik muristik değil. Zaten iyice bir ekonomimiz berbat oldu. Büyük amaçla gelenler burada kalmak istiyor. Ya da aldığı ülkeden atıyorum Yunanistan'dan mı vize aldı Schengen? Orada İtalya'ya geçmiş. İtalya'dan bilmem ne kadar Almanya'ya geçmiş. Sizin amacınız belli falan. Bunu demeye çalışıyor Avrupa. Yani işte yok vize başvurularında artış olmuş falan filan da eskiye göre artış olmuştur tabii. Mutlaka artış olmuştur ve eskiye göre oraya gidip de orada kalmak, iltica etmek isteyenlerin sayısında da artış olmuştur. Doğrudur. Yani burada da Avrupa'yı hani yalancı demeyelim. Çünkü Türkiye'deki durum hepimizin malumu. Yani biz bu ülkede ne yazık ki gerçekten sıkıntı çeken, kendisini ne ait bir gelecek göremeyen birçok gence sahibiz. Dolayısıyla o gençlerin bu ülkedense yaşamaktansa gidip dünyada bir başka ülkede kendilerine bir gelecek bulma hevesinde olduklarını görüyoruz. Dolayısıyla tabii ki vize başvurularında artış olmuştur. Uzun zamandır evet hakikaten şey yaparlardı. Mesela hesabınızda belli bir para lazım. Hemen telefon ederiz. Belki büyük bir çoğunuz yapmıştı. Oğlum abi sen benim şu hesaba bir şu bilmem ne kadar bir ateşlesene. Yok yok yok. Ya ateşle 3-5 gün sonra vizeye başvurayım da vize çıktıktan sonra geri göndereceğim sana falan. Yani şimdi gerçekten biz kendimizi alim, cin, milleti aptal mı sanıyoruz ya? Ya bu böyle bir gülünç bir şey olabilir mi? Bunun hesabı kontrol edilmiyor mu zannediyorsunuz? Yani o vize başvurularına hesapta para istediler. Vardı abi. Vardı. 2 gün önce Dandik'ten bir hesaba para getir. 2 gün sonra vizeyi aldıktan sonra hop parayı çıkar. Bakalım şöyle 2024 yılında merak ettim. Türkiye'den yapılan Schengen vizesi başvurularında yaklaşık 170 bin başvuru reddedilmiş. Yakında belki eğer siz de başvuracaksınız, belki başvurularınızdan reddedilenlerden biri de siz olacaksınız. 170 bin bir. <laughs> <laughs> Çinli araştırmacılar ilaç dağıtımını daha kesin ve verimli hale getirebilecek organlar için akıllı yara bandı geliştirmişler. Beihang Üniversitesi ve Beijing Üniversitesi diğer kurumlardan işbirlikçi bir araştırma ekibi diyor falan. Baktım, organlar için yara bandı görevi gören elektronik bir yama geliştirmişler. Elektronik bildiğiniz bir bant geliştirmişler. Aslında bu daha önce kullanılmış. Yani estetik opera, tıbbi estetikte ve cilt travmalarını onarmak için bu yara bandı kullanılmış. Ama bu şu an farklı bir boyuta evriliyor. Bu önemli. Kanser ve travma gibi önemli sağlık sorunlarını gelecekteki tedaviler için büyük bir umut vaat ediyor. Yani öyle bir şey ki sadece yüzeydeki yarayı tedavi eden bir yara bandı değil. Buraya yapıştırılıyor. Bu yapıştırdığın yerdeki organ, mesela atıyorum midende bir problem var. Allah korusun midede bir tümör var. Öyle bir ilaç ki o bant oraya yapıştırıldıktan sonra direkt mideye geçiyor. Allah Allah, nasıl oluyor diye merak ettim. Ağızdan ve damar içi ilaçlar verildiği zaman diyor, o örneğini vermiş. Genellikle kan dolaşımına girer bunlar ve kan dolaşımında gider, hedef bölgeye ulaşıncaya kadar da birçok bölgeden geçer ve belki birçok bölgede gereksiz zarar verir diye düşünmüşler. Dolayısıyla verimli olmak bu. Bir de üstüne üstlük verimli olmakla birlikte zarar da verebilir. O yüzden demişler kağıt kadar ince. Bildiğiniz A4 kağıdı kadar ince. Doğrudan organa yapıştı. Akciğer mi? Mesela burada akciğerin üstüne yapıştırıyor onu. Böyle bir yama, işte elektronik şeyler var, mikro nano işlemciler falan filan varmış, entegre. Şimdi onunla birlikte hücre zarını diyor düşük voltajda güvenli bir şekilde deliyor. Yani hücre zarını güvenli bir şekilde delerek nano gözenekler içinde oluşan ultra yüksek elektrik alan kuvveti sayesinde ilaç moleküllerini hedef bölgeye gönderiyor. Vay anam vay, vay anam vay. Böyle bir yara bandı ya. Şimdi bu haberi verince aklıma ne geldi biliyor musunuz? Ondan sonra hemen bu haberin ardından bunu söyleyeyim dedim. Biliyorsunuz bizde bir TÜBİTAK var. TÜBİTAK'a Mehmet Can Dursun ve İrfan Boztepe isminde iki şeker kardeşim, gencecik pırıl pırıl çocuklar başvurmuşlardı. Şeker hastalarının, yani şeker hastaları bilir ya da yakınları şeker hastası olanlar, yaraları açıldığı zaman ileri derecede iyileşmez o yaralar. O iyileşmeyen yaraları tedavi etmek için atık yengeç ve karides kabuklarından bir yara bandı üretmişlerdi. Bu açık yaraları tedavi ediyor. Atık yani hiçbir şeyde zarar vermiyorsun. Atık yengeç ve karides kabuklarından. TÜBİTAK'a bunu gönderdiler. TÜBİTAK bunu reddetti. Yok gerek yok böyle bir şey dedi. Araştırma bundan bir cacık olmaz. Para vermeye gerek yok buna dedi. Destek vermeye gerek yok. <laughs> Ve bu çocuklar Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen liseler arası dahiler olimpiyatlarında dünya birincisi oldular. Ve New York Üniversitesi'nden de burs aldılar. Bu da TÜBİTAK'a kapak oldu. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Yani sinirin bozulmamasına imkan yok ya. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Nisan ayı fiyat gelişmeleri raporunu yayınlamış. Rapora göre yıllık enflasyon enerjide Ya da enerjide artış göstermiş. Enerjide artış gösterir tabii yani. Artık öyle bir noktaya geleceğiz ki ben size söyleyeyim. Yani enerji, yani bir enerji direkt elektrik geliyor bize. Çünkü en pahalısı elektrik. Çünkü korkar hale geldik. Evdeki elektrikli eşyalarımızın yanına hani çocuklar küçükken soba varken cıs cıs mıs derdik ya, denirdi. Elleme yanarsın falan. Elektrikli eşyalar öyle. Kettle'a su koyma, git şeyde ocakta ısıt. Fırını kullanmasan da olur. Öyle ki insanlar korkularından, bakınız YouTube'da tava keki. Efendime söyleyeyim, tavada kek yaptım, çok da pratik. Hiç fırın kullanmaya gerek yok. Ne bileyim, tencerede sufle yaptım. Ya fırında yaptığımdan da güzel oldu. Neden? İnsanlar yokluktan, fukaralıktan, garibim Türk insanı <laughs> elektrik kullanmamak için böyle şeyler yapıyorlar. Yani aynı içkilerdeki gibi. Sağlığa zararlı içki. Ne yaptılar? Kaçak içki de içmemek için evlerinde insanlar kimyager gibi onu aldı, bunu aldı, onu ekledi, bunu aldı. Damıttı mamıttı bir şey <laughs> yaptı. Bir şeyler yapmıyor. Ondan sonra tabii zehirlenenler de yazık bu yolda hayatını kaybedenler, gözünü kaybedenler de olmadı mı? Oldu. Şimdi bakıyorum böyle enerji böyle, hayır, yakında da şey diye de bilirler. Yani Türk insanı yaratıcıdır çünkü. Böyle çözümler bulabiliriz. Abi elektrik çok pahalı, ne yapacağız ya biz? Ne bileyim, bahçende mesela bir dere mere varsa, köylük möylük bir yerde yaşıyorsam o bahçeye küçük bir böyle uyduruk çakma bir şey değirmen koyabilirsin. O döndükçe falan boş yere su akıp gitmesin. Orada küçük kendi çaplı bir elektrik falan üretirsin. Akmasa damlar. <laughs> Bir şey idare eder. Temel mal gruplarında da düşüşler olmuş. Mesela giyim ve ayakkabı alt grubunda sezon geçişine bağlı biraz fiyat artışı. Giyim ve ayakkabı. Vatandaş artık öyle bir hale geldi ki giyindiğine ve ayağına ayakkabı geçirdiğine şükreder hale geldi. Onu yenilemeyi bırak. Geçen burada bir şey gördüm. Bir yere gittim, bir açık bir alan. İşte kıyafetler satıyor. Dışında Nike yazıyor, içinde Adidas. Vatandaş artık bunu bile giyebilir. Gerçekten giyebilir. Yani eskiden olsa dalga geçer. Oğlum ne bu, Nike mi Adidas mı? Ne yapmışsın ha? Dışında Nike yazıyor, içinde Adidas falan. Vatandaş artık diyebilir ki oğlum sen öyle dandik mandik ama çünkü şey yani eski mesela vintage diye bir şey çıktı ya, Allah'tan çıktı. Eski püskü kıyafetleri parasızlıktan giyiyorum diyemeyiz. Diyebiliriz ki belki hava atmak için oğlum vintage bu, sen ne anlarsın kazma <laughs> falan, falan denilebilir belki. Yani oradan yırtabiliriz. Bu dışındaki içi Adidas'lar için de diyebilirsiniz. Oğlum bu öyle senin dandik sandığın dandik çakmalardan değil. Bu öyle özel bir şey ki Nike ve Adidas bir araya gelip ikisi aynı <laughs> anda bu ürünü üretti diye bir şey söyleyebiliriz yani. Ah fakirlik ah. Geçen baktım gıda fiyatlarıyla da ilgili burada da haber var. Gıda fiyatlarında da ki dünyada da hala bayağı sayılı ülkelerden biriyiz. Avrupa ülkelerinde de birinciyiz gıda enflasyonunda. Kirazın kilosundan bahsediyor. Ya 3500 lira, inanamadım. Ha diyebilirsiniz ki bazıları diyecektir Allah Allah mevsiminde ya, şimdi mevsimi değil. Kiraz mesela Çin'de yaşıyorum, burada da pahalı. İlk çıktığında hatta diğer meyvelerle kıyasladığında en pahalı meyvelerden bir tanesi. Ama 600, yani bizim paramızla 600 lira falandı ilk çıktığında.
Ya da 700 lira de. Hani 3500 lira ne demek? Kaldı ki 600-700 bizim paramızla. Kendi paralarıyla adamlar 100 yuan veriyor, 150 yuan veriyor. Yani biz kendi paramızla 3500 veriyoruz, onlar 100-150 veriyor. Ona rağmen bunlara çok pahalı geliyor. Düşünün. Bizim vatandaş kiraz bile yiyemeyecek hale gelmiş. Vay vay vay. Hizmet sektörü. Bakılmış bayramın etkisiyle hizmet sektöründe de özellikle ulaştırmada, yani zaten ulaştırma artık adı üstünde. Ulaştırma. <laughs> O hale geldi. Vatandaşı bir yerden bir yere <laughs> ulaştırma. Otursun oturduğu yerde vatandaş. Yani yakında vatandaş bırakın otobüse motobüse binmeyi. Hani kendi arabasını olsa bile kullanamıyor, pahalı bir yerden bir yere ulaşım. Otobüsle bile gidemiyor. Otobüs seyahatleri çok pahalı oldu. Eğer yemin ediyorum müsait olsa, imkanı olsa yakında vatandaş mancınıkla bile seyahat etmeyi kabul edebilir. Yani nereye gideceksin? Samsun. Samsun yakın. Ben seni buraya mancınığa koyayım, bir fırlattım mı <laughs> Samsun'dasın. Yani bu mümkün olsa vatandaş buna bile gider garip. Ya yıllar önce ben sokak röportajlarında, ki biraz sonraki haberde sokak röportajlarıyla ilgili, gittim genç bir delikanlıya şey sordum. Dalağın nerede? Büyük bir ihtimalle o vücudunda dalak olduğunu da bilmiyordu gerçi ama hani dalak ne abi ben bilmiyorum, o kadar da tabii o duruma düşmek de istemedi. Dalağını gösteriyor. Şurada olması lazım. Hayır, böbrek falan zannetti onu, dalağını gösteriyor. Başkasına soruyorsun, böbreklerin nerede? Şurada diyor. O da sırtını gösteriyor. Hangi organı sorsan sırtında. Hiç bu tarafta bir organ göstermiyor. Hep arkada gösteriyor. Ya bu kadar felaket. Bu sokak röportajları. Yani Allah'tan bunları buralarda görüyoruz. Ama sokak röportajlarında biz bunları izleyip öğrenip de buralarda konuşurken birileri de tabii kızıyor. Mesela Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 10. Anadolu Medya Ödülleri'nde açıklamalarda bulunmuş. Özellikle sokak röportajları ile ilgili. Demiş ki eline her mikrofon, kamera alan herkes gazeteci değildir. Bu şahıslar sokak röportajı adı altında sokaklarda terör estirmektedir. Milleti provoke eden, halkı galeyana getiren, hele hele milletimize düşmanlık eden hiç kimse gazeteci olamaz demiş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Sokak röportajlarında özellikle geçtiğimiz günlerde zaten Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı da bir programla ilgili konuşmuştu. Sokak röportajlarında hükümetin sokak röportajlarını sevmediğini biliyoruz yani defalarca. Çünkü sokak röportajlarında o insanlara sorulan soruların kasıtlı olarak sorulduğunu düşünüyor hükümet cephesi ve hükümeti destekleyen kişiler cevap verdiğinde de onların montajda silindiğini, alındığını, hep hükümeti eleştirenlerin verildiğini, paylaşıldığını düşünüyorlar. Tabii röportajları yapanlar onu kabul etmiyorlar. Biz ne söyleniyorsa veriyoruz. Ama bunlar zaten gerçekte böyle midir, değil midir?
Ne zaman anlaşılır? Sandıkta anlaşılır. Yani gerçekten o kadar çok eleştiri, mesela bir hükümeti destekleyen 10 desteklemeyen kişi varsa bu sandıkta ortaya çıkar mutlaka. Ama sokak röportajlarının ben vatandaşları galeyana getirdiğini bilmiyorum, düşünmüyorum. Ha diyebilirsiniz ki ya Muzo görmüyor musun millet birbirine giriyor kavga ediyor. Ha o da doğru ediyor. Ama galeyana gelip de bütün mahalle birbirine <laughs> girmiyor. Ama biri diyor ki çok rahat ki mesela bugün bir emeklinin videosuna denk geldim. Adam diyor ki pazarcıyım, 5 tane apartman dairesi aldım. Bilmem ne, bugün istesem bir tane daha alabilirim. Her emeklinin de en az 5-6 tane dairesi vardır eminim diyor. Sokak röportajı yapan bir muhabire. Yani şimdi burada insanlar birbirine giriyor. Evet hakikaten biri çıkıyor. Yani ne diyorsun abi bir tane bile evim olmuyor diyor. O ona giriyor, bu buna giriyor falan. Yani bu açıdan bakıldığında evet sokak röportajları biraz insanları <laughs> zaten burada <laughs> bu sefer daha kolay böyle boks der hale geliyor.